Yapıyorduk, alanı öldük arkadaşlar.
Aynen. Alanda.
Salak salak bağırma lan.
Hadi ben de ver.
Bağırma bağırma.
Tamam.
Ya salak salak bağırmayın.
Hadi.
Hazır veriyorum ben, saymıyor.
Ver de girek girek.
Grup lideri bekleniyor diyor bende. Salak salak hazır vermiyor. Herkes hazırdan.
Biz verdik hazırımızı.
Ha, gerizekalı hazır veriyorum saymıyor diyorum.
Ne diyor?
Can dersim başlayacak zaten. 20 dakika sonra.
Kimin? Kimin?
Anneannemin. Anneannem canlı derse girecek.
Brother'ın mı delinin mi?
Benim.
Deli senin mi?
Evet.
Ya girme ya.
Brant yapamazsak bitiyor.
Neyse. Başlayana kadar oynayalım. Ben bir kere tek kişi yaptım şeyi. Skybase. Ama bug'lı.
Oha! Tahmini bekleme süresine yanda bakın kaç saat diyor.
Kişi de yapabiliyor. Koyabiliyorsun.
Tahmini bekleme süresine bakın. Oha! O bug'da kalmış.
Gerek yok.
Başlıyor. Başlıyor. Oğlum birinin arkasından biriniz geliyor.
Ay beyler.
Oğlum yan.
Tır bile olsa çok onunla. Hiç mi izlemediniz Skybase?
Oğlum ne tırından bahsediyorsun?
Bir şeyle arabayla falan çıkılır.
Ben helikopter almaya gideceğim. Siz gidin oraya.
Ama kanka bazen şey helikopter olmuyor. Birimizin helikopter alıp gelmesi lazım.
Go hadi.
Ama orada var mı? Emin misin olduğuna burada?
Doom'da var.
Emin misin?
Brother sen hemen helikoptere git brother.
Tam helikopter yoksa nasıl gelecek burada?
Helikopterle yanımıza geleceksin. Daha kolay başlarız.
Ama brother silah bulmaya çalışma. Direkt gel.
Silah bulmana gerek yok. Helikoptere direkt in gel.
Biz sana atarız silah. Tamam beyler hadi. Küçük oğlum araba.
Ses çok yankı yapıyor.
Brother sen şey...
Ne diyor? Ne diyor?
Brother orada helikopter var mı?
Ha, orada yok. Var mı?
Lan oğlum. Gelsenize Skybase yerine.
Ha, brother. Oradan helikopter alacak. Da varsa işte.
Biliyorum, sen niye gitmiyorsun?
Aa, varmış, tamam al gel al gel al gel.
Skybase yapacağımız yere adam geliyor olabilir. Oha ben yetişemiyorum.
Ne? Adam mı var? Ya sen adama boş ver, helikopter al gel ya. Buradan yapı kasacağız. Ben biliyorum ne yapacağımı. Yapı kasın. Brother sen de yapı kasın.
Tabanca çıktı mük.
Nereye gidiyorsun brother? Tersine gidiyorsun.
Brother nereye gidiyor?
Brother ya kör müsün? Bak işaretliyorum, yanıma gel. Buraya gel.
Gel şuraya.
Adamı bırak. Ya sen kendin gel. Sonra annem. Çekil de gram ya. Çaldın hepsini ya. Bir kere. Dün benim arkadaşımın kardeşi iter isteyip duruyordu öyle. O yüzden aklıma geldi. Bırak geldiler diye. Brother biliyor. Hatta ona vs attı. Brother konuşuyor musun? Geliyor mu?
Ne olur arkadakiler hırkok bakmasın. Hırkoku kapatın hırkoku.
Brother lekeli limana gitmiş. Bak bence ne olsun biliyor musun?
Ya brother nereye gidiyorsun ya?
Brother gelir bizi, Brother helikopterle gelip al ölmüş. Ya sen nasıl biliyorsun?
Ya.
Bir de çıkıyor bak.
Gel gel biz ikimiz merdivenle yapacağız. Alan bu sefer yakın.
Şekil yapıyor bir de çıkıyor ya. Bot. Hayır vuruyor bir de ölüyor.
Lekeli limanda ne işin var senin? Bambi misin? Helikopteri al gel.
Gel buraya, burada silah var.
Gel başlayalım, gel gel biz başlayalım.
Bir dakika ben fullleyeyim de. 600 700 oldu. Bir şeyleri kır. Sen çıkmaya başla ya. Ya da alana gidip de başlasın.
Yok oğlum başlayalım böyle.
Sen başla. Bence bizi fark etme altımızı kıracak.
Heh, yap.
Yapıyor mu? Çık.
Yapıyorum. Aa, Allah cezanı. Bekle. Ayarlıyorum.
Kanka hayır, pek ayarlama.
Go.
Merdiven yapıyormuş gibi ya. Editle onu, sonra onayla da yaptığın gibi.
Oğlum benim pingim çıkıyor. Adamlar altımızı kırıyor. Gel şu bambileri öldürelim öyle başlayalım.
Lan dur daha çıkmadık ya.
Gel şunu öldürelim de öyle yapalım ya.
Öldü.
Öldü mü?
Bir can öldü, bir can.
Canı tam 8'miş, öldürdüm.
Bizim altımızı kıracak.
Edepsiz. Adamın arkadaşları gelir. La altımızı kırar. Gel biz bence alana gidelim.
Geldi burada.
Alanda yapalım.
Lan bunun da arkadaşı gelecek şimdi. Siz arkadaş değil miydiniz? Hayır biz ekip değildik ya, onlar 4 kişi.
Ya o.
Bak arkadan biri daha geliyor mavi.
Gördüm gördüm ya. Acayip pingim var.
Tam baydım ben.
Allah özürlü gibi hareketleri var. Gel biz alanda başlayalım en iyisi.
Gel hadi gel.
Alana kadar.
Alana gidip de
Mecbur.
şu brother'ın salaklığı yüzünden.
Mecburen alana gideceğiz. Adam burada.
Bir de brother neden öyle bir şey yaptın söyle. Neden leke limana gittik? Biz sana demedik. Hayır bak gerçekten paşa paşa soracağım. Kızmıyorum. Neden gittin? Biz sana direkt gel.
Gel gel, adamların hepsini temizledik. Başlayalım şu alanda.
Burada zıpla dur. Neyse.
Gel alanda başlayalım.
Aynen. Başla. Bak. Bence şey.
Sen başla, benim pingim çıkıyor. Gel. Başla sen gel. Başla, tam burada başla, alanın ucunda. Hadi.
Da.
Yaptın mı?
Aynen. Dur.
Yapamıyorsan yapayım ben. Ben yapayım mı?
Yapıyorum. Oldu.
Hah, hadi go. Alan içinde başlasaydık daha iyi olabilir.
Olmadı ya, yapamadım ama.
Gel.
Yapamadım.
Tamam sen başla. Başla başla kırarız.
Oh.
Hem bak ağacın içinden başlamamız bir avantaj. Hadi.
Kır şu ağacı ya.
Dur ben koyarım.
Sen koy, benim çok pingim var.
Geçemiyorum. Yapış. Dur.
Benim pingim çıkabiliyor. Ondan. Alan içinde başlasaydık aslında daha iyi olurdu.
Yok alan şimdi buraya gelecek ya, alanın içinde başlamış oldu. Sen zıplatan kara bile olsa inerken basardın.
Aynen aynen. Zıpladan kare bile çıksa adamlar altımızı kırdığını öğrendiğimiz zaman basardık.
Aynen tam basardık atlarken. Da bulamadık işte. Jetpack de yok. Ne yapacağız bilmiyorum.
Aynen bari jetpack çıksaydı.
İnşallah alan suya denk gelir de suya atlar.
Aynen aynen. Hatta hiç kimse fark etmez. Ha, oğlum Silencer'ı falan bakıyorum.
Kanka iyi mi?
Ne yapıyorlar biliyor musun? Adamların haydan sıktıklarını anlıyorlar.
Ne oldu?
Bazı handikaplarını hiçbiri anlayamıyor. Ama Silencer candır. Samet Parlak da candır. Berkay İpekçi de candır. Hepsi candır.
Of uzak bence başlama.
Go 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 go. Çok yakın alan. Gel. Enay'a çıktın mı?
Dur, yapı koyabiliyor muyum? Kanka bence şimdi bitir.
Hayda mı?
Ayda değil ama hem alana gitmemiz lazım.
Tamam gideriz alan.
Benim 10 tane sağlık var ama yetmez.
Yeter yeter. Alan o kadar uzak değil.
Aşağı atladım. Neyse dur da merdiven varmış.
Heh tamam. Haydayız.
Tamam aydayız.
Gel, altından başlayacağız.
Dur şunu kıralım.
Hayır hayır sakın sakın.
Kır bunu gel.
Sakın gel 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 gel. Gel buraya. Heh gel.
Ay ben düştüm. Tamam. Şuradan devam. Böyle devam et.
Gel bak.
Böyle.
Buradan.
Böyle ha. Bana yapı at.
Böyle çok
Bitecek. 300.
bekle. Bak şöyle gidelim bak.
Ya da sen devam et. Ama bak yapına da bak. Tamam. Tamam. En aydayız zaten.
Böyle.
Ama çok eğlenceli.
Oğlum kim bağırdı, korkuttun beni.
Yayında mısın hala?
Evet hala yayındayım.
Kaç kişi var?
Kaç kişi var bakamam şu an. Anne dersim başlayacak da Skybase yapıyoruz.
Çok güzel.
Anne ne kapatma, Skybase'in ortasında. Allah Allah. Ha pingim çıktı, aşağı düşeceğim.
Ben koyayım mı?
Gel koy. Anne bir bekle.
Bana yapı at, yapı at. Yapı at koyayım.
Gerek kalmadı.
Brother hala bizim takımda. Seni mi izliyor?
Gel alandayız. Gel burada bekleyelim. Gel bir soluklanalım.
Brother seni mi izliyor?
Beni izlemiyor. Oğlum çok alçaktayız gibi gözüküyor.
Tam atlarken bana bassak ne olur?
Teşkilatta altımızı kırarlarsa daha iyi olur.
Ha adam var altımızda, altımızda.
Tam gösterme.
Bak savaş var.
Obur valla.
Şurada adamlar var. Nokta gibi ne yapıyor? Nokta gibi lan.
Oha. <laughs> Alanın gidişatına göre ilerleyelim.
Sıkma sıkma anlarlar.
İnşallah alanı bize verir ya.
Ama bize verirse alırız.
Bak obur var orada. Oğlum bu obur yanlışlıkla havaya ateş ediyormuş.
Yalnız bayağı
Ben maçımda Skybase yapanı bir kere gördüm maçımda.
çok güzel oldu ya. Bayağı eğlenceli.
Efsane. Ben bundan sonra çıkacağım. Dersim başlıyor.
Çıkıyor mu?
Hayır hayır, bu şeyden sonra. Bu maçtan sonra. Drop var. Drop'u işaretledim ben.
Kim o?
Bak alan tam ağzımızın ucunda olacak. Oğlum.
Anne. Bakabilir miyim? Alo. Alo. Gidelim mi anlamaya kaçalım? Nereye verdi bak.
Belki alan, Allah cezanı ya. Alanı uzak verdi.
Ben böyle böyle yap.
Böyle mi gidelim?
Aynen daha ince. Hem kolay bak yana düşemeyiz şey var.
Benim build'im bitecek.
Kaç?
Benim bitti bitecek.
Hepsi mi? Hepsi.
Evet al hepsini sana atayım gel.
At bana at. Büyük at. 179 benim, 256. İyisin. Tamam. Oğlum ya buldunuz az.
Go.
Atlayacağız artık.
Oğlum böyle gidersek alana gidemiyoruz. Anne bir dur.
Şuradan koyayım. Bak böyle gidersek gideriz.
Anne bir dur ya. Ya Skybase yapıyorum, görmüyor musun ya? Anne gör.
Kanka bence suya atlayalım.
Ders daha başladı mı?
Bence suya atlayalım artık.
Gel gel bence az önceki gibi yapalım. Şey gibi yapalım. Anne şu maç bitsin.
Çok iyi ya. Brother öldü ya. Kanka bence şu atlayalım.
Yok oğlum atlamayalım. Tamam.
Oğlum benim yapım da bitiyor. Bak önümüzde bak var.
Brother
Şu denize
ölmeseydi öküz gibi yapımız olurdu.
Ve işaretlediğim denize atlayalım.
Atlamayalım, gel gel.
Oğlum yapım bitti. Oraya kadar yetmez belki.
Gel gel alana doğru, alana doğru yapı koy, alana doğru. Hah.
Kanka yapı bitti.
Bitti mi? Tam da alanın ucunda bitti be.
Ne yapacağız?
Alanı bize vermiyor ki şeref.
8 tane daha yapabilirim.
Koy.
Yetmez. Denize kadar yetmez. Hadi. Hadi. Yetmez ya.
Denize kadar yetmedi, alandayız. Alanı bize verirse çok güzel olacak.
Ne yapacağız? İşte ben sana dedim.
Sen şuna dua et, alanı bize versin. Sen ona dua et.
Bence bak şurada tanker var ya.
Niye ateş ettin?
Atlarken tam tankeri kıralım.
What?
Ya da olmaz.
Hadi alanı bize versin be.
Atlayamaz.
Ali kusura bakma, şu maç bittikten sonra ne güzel.
Dur dur adam var, adam var, şu adamı savaştı.
Sonunda yapabildik. Çok zor. Niye sıkıyorsun?
Kıracak kıracak. Oğlum zaten öldük deli. Dur dur. Yapım varsa drop'un üstünden şey yapabiliriz.
Yok oğlum, yapım yok ya. Sakın sıkma adama. Adam zaten birazcık bot, anlamadı.
Aa kırdılar.
Ya niye sıkıyorsun sen ya? Ya sen niye sıktın ki adama ya? Adam yerimizi anlamadı.
İstiyor musun?
Ben çıkıyorum, hadi bay bay. Hiç de güzel olmadı bu Skybase. Hadi bay bay. Adama sıkmasaydın çok güzel olacaktı. Hadi bay bay.